Yıl 2012. Supercell adında bir şirket Clash of Clans ismindeki bir oyununu piyasaya sürmüştü. Oyunun ilk çıktığı zamanlarda strateji konusunda pek fazla oyun yoktu. Dolayısıyla oyun dünyasına yeni bir boyut kazandıracaktı. Oyunun basit ve anlaşılabilir olması nedeniyle kısa sürede her yaştan kitleye ulaşabilmişti. Her şey çok güzel ilerliyordu. Clash of Clans rekorlar üzerine rekorlar kırıyordu. Ta ki 2018 yılına girene kadar. Bu yılda artık Clash of Clans kendini aşmıştı. 1 Haziran 2018'de belediye binası 12'nin gelmesiyle birlikte oyunun gidişatı tamamen değişecekti. Çünkü bu belediye binasında yeni savunmalar, yeni askerler ve belediye binasından çıkan bir silah olacaktı. Haliyle oyuncular zorlanmaya başlayacaktı. Oyun çöküş dönemine işte tam da bu zamanda girmişti. Ve yine 2018'de oyuna paralı bir sistem getirerek yeni bir rekor daha kıracaktı. Bahsettiğim sistem altın bilet. Oyuna Nisan ayında eklendi ve sadece Nisan ayında bu satışlardan 66 milyon dolar gelir elde etti. Clash of Clans 2019 yılında tam tamına 722 milyon dolar gelir elde etti. Gelir 2018 yılında 572 milyon dolar ve 2017 yılında 757 milyon dolar şeklindeydi. Öncesinde yer alan 2014, 2015 ve 2016 yılında 5 milyon dolar gelir elde eden Supercell sürekli olarak oyunu geliştirdi. Son yıllarda gelir olarak düşüşe geçilmişti. Ve Clash of Clans oyunun gelmiş geçmiş en iyi hatasını yaparak global sohbeti oyundan kaldırdı. Bu hamlenin hileleri önlemek için yapıldığı söylense de birçok oyuncu bu nedenle oyunu bırakmıştı zaten. Artık Clash of Clans tamamen çöküşe geçmişti. Sürekli yeni güncellemeler, yeni askerler, yeni savunmalarla birlikte oyun oynanılamaz bir hale gelmişti. Yeni başlayan bir oyuncu kısa zamanda hesabını büyütebilse bile hesabını maxlamak artık imkansızlaşmıştı. Dolayısıyla oyuna yeni oyuncu gelmiyor, aksine oyuncular sürekli oyunu bırakıyordu. Son zamanlarda oyunu asıl sevenlerin oyunu bırakmadığını söylesek de oyunun eski tadını hiçbir zaman alamayacağımızı da bilmek gerekir. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.